Evet, hazineyi bulmuşlar. Hep tavuklar mı yapacak? Biraz da bunlar yapsın. Ambarı delmişler. Bakar mısınız? Hazineyi buldunuz. Şunlara bakın ya. Hazineyi bulmuşlar. Hazineyi bulmuşlar. Bak yavaş yavaş renkleri değişmeye başlıyor. O beyaz olacak, gördün mü? Bakın takipçilerimiz, renkleri yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Artık değişsin renkleriniz de şey yapalım. Havuzu yere geçirelim. Allah, hazineyi bulmuşlar. Şunlara bakın ya.
Hadi sen çık bakalım, yeter artık.
Ambarı bastılar. Evet, bu da baktı ki benim kardeşlerim orada. Bak bak bak. Özellikle topları seçiyorlar. Şunlara bak, şunlara bak. Hazineyi buldular nerede diye. Bakar mısınız? Bu bakıyor, kardeşlerim nerede?
Kız sen çekil. Oo.
Bu tavukların ismini maymun iştahlı koydum. Yavrusunu korudu değil mi?
Hı hı.
Bunları çıkarayım.
Ben bunu koyup geleyim.
Tam bunları çıkarayım bence.
Tamam.
Aha, yavrusunu korumak için öyle yaptı.
Bak hemen haber verdiler.
Aa, size bir şey söyleyeyim mi? Tavuklar arasında kavga olduğu zaman kaz bize haber veriyor, biliyor musunuz?
Hı hı. Hey hey.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak burada diyeceğim.
Çok ilginç. Burada bu kümeste kavga çıktığı zaman erkek kaz bize haber veriyor. Değil mi?
Hı hı.
Evde bile olsak eğer bu kümeste kavga varsa hemen bağırıyor, sesleniyor, bizi çağırıyor resmen. Ya sen bize haber mi veriyorsun kavga çıktı diye? Kavgayı haber mi veriyor? Evet. Az önce kavga çıktı ve kavgayı haber verdi, biliyor musunuz? Bu mübarek ördeğimiz var ya, ördekler arasında maşallah berekallah en huylusu buydu. Çünkü gri şu an asla yanına yaklaştırmıyor. Bırakın baktırmıyor bile. O kadar. Bak bak, evlatlarını hala çok koruyor. Aman, evlatlarını koruyor. Koru koru koru. Güzel anne ol. Şuradan çıkmasalar iyiydi.